Herkese yeni videomuzdan merhabalar. Ben Dilek, İki Teker İki Yürek kanalından. Özgür size kamera arkasından dış ses olarak yardımcı olacak bugün.
Ben de buradayım.
<laughs> Hoş geldin. Başrolümüz Gölge. Ben yardımcı kadın oyuncu oluyorum bu durumda. Biliyorsunuz paylaşmıştık Instagram'da, çok güzel bir kamp yaptık ama o kadar çok soru geldi ki ya bu kadar malzemeyi o motosiklete nasıl sığdırıyorsunuz diye. Biz eşimle beraber bize lazım olabilecek bütün eşyaları tespit ettik ve motosikletimize yükledik. Büyük büyük eşyalar biliyorsunuz geliyor aklımıza kamp deyince ama biz bu küçük motosikletimize, motosikletler arasında büyük sayılır ama araçlara göre küçük, bu kadar eşyayı nasıl sığdırıyoruz? Hadi gelin hep birlikte bakalım. Ama önce ne yapıyoruz? Artık alıştınız. Kanalımıza abone oluyoruz, bildirim zilini açıyoruz ve bize sormak istediğiniz soruları, varsa önerilerinizi yorumlar kısmına aşağıdaki kutucuya bırakıyoruz. Hadi başlayalım. Önce bizim nelere ihtiyacımız olabilir bakalım, biz neler almışız yanımıza. Kısacık onlardan bahsedeceğim. Bir kere bizim olmazsa olmazımız, çünkü malum biliyorsunuz hem sizlere hem Instagram'a, sosyal medya hesaplarımıza yaptığımız tüm e, aktiviteleri atıyoruz, paylaşıyoruz sizinle. Bunları paylaşabilmek için ciddi bir çekim ekipmanımız var. Kameralarımız, üç yüz altmışlarımız, e, GoPro'muz, e, drone'umuz. Bunun yanında tüm bu görüntüleri işle, işlememiz gereken bilgisayarımız, bilgisayarın içinde de harici şarj aletleri falan var. Şöyle bir şarj aletimiz var çünkü elektriği olan olmayan birçok yerde kamp yapıyoruz ve bu bizim elimiz ayağımız gibi neredeyse. Hem sizinle bağlantımızı koparmıyor hem de telefonlarımız şarj içinde kalıyor. Biz de güven duyuyoruz tabii ki. kırk binliği bize yeterli oluyor. Bu bizim e, yanımızda sürekli gezecek. Bunun yanında lambalarımız var. İki adet aldım ben yanıma. Bunu çok seviyorum. Böyle ışıkları yanıyor çeşit çeşit. beş metre kadar böyle uzanıyor. Zaten videolarda da görmüşsünüzdür, rengarenk ledlerim var. Onu hemen çadırın içine takıyorum. Hem gece bana ışık oluyor. Ee, hem de böyle taşıması çok pratik. Benim olmazsa olmazlarımdan bu aralar okuduğum kitap Rezonans Kanunu ve e, böyle manzaralarda ilhami arada sırada uğruyor. Çok güzel yazılar ve şiirler çıkartıyorum. Bu da çok değerli bir takipçimin hediyesiydi. Yazılarımı buna yazıyorum. Arada biliyorsunuz etkinliklerimiz oluyor. Etkinliklerde giyeceğimiz şeyler kırışık tabii, çantanın içinde çok sıkıştırdığımız için e, kırışıyor malum. Şöyle bir ütüm var arkadaşlar. Bu inanılmaz kullanışlı bir şey. Ben bunu Temu'dan almıştım. Tavsiye ediyorum şiddetle. Tabii ki bir düğün takımını ütülemez ama giydiğimiz tişörtleri vesaire inanılmaz derecede kotarıyor, işimize acayip yarıyor. Hemen de şu kadarcık yer kaplıyor, görüyorsunuz. Su kabı bile var ya, şaka mı bu? Yanımda ütü var deseydim muhtemelen bu videoyu çekmeden önce bir Allah'ın kulu buna inanmazdı. İddiaya giren olurdu bence. Evet, bu da bu kadarcık yer kaplıyor.
Birer adet spor ayakkabımız var. Biri benim, biri Özgür'ün. Ee, bunlar tabii ki olmazsa olmazlarımız. Çünkü motosiklet botları malum sürekli kullanabileceğimiz bir şey değil. Bunun yanında iki tane de şu anda ayaklarımızda sandaletlerimiz var. Motosiklet botlarının dışında terlik yerine sandalet kullanıyoruz biz. Hemen geçiyorum şu görmüş olduğunuz. <laughs> Bu bizim hani Instagram'da falan çok söylüyorsunuz. Yani Özgür de bana çok takılır. Ya bunların çoğu Dilek'in eşyası falan filan diye. İkimizin toplam eşyası bu arkadaşlar. Bu kadar.
Kaç günlük bir gezi için bu?
Yani bir şey söyleyeyim mi? Eskiden olsa sana iki günlük falan derdim. Ama şu an e, tabii çok uzun yıllardır biz kamp yaptığımız, seyahat ettiğimiz için artık şöyle diyebilirim. Bu çantanın içindeki eşyalar çok rahatlıkla sizi en az on gün e, idare eder. Ama bizde durum nasıl? Biz bunlarla otuz gün, kırk gün, elli gün, altmış gün, üç yüz gün geçirdiğimiz oldu. Çünkü o zaman da şöyle oluyor. Süre uzadıkça üç dört günde bir kaldığımız pansiyonlarda yıkayıp kurutup tekrar içine koyabiliyoruz. Çok kötü bir şey mi oldu? Gidiyoruz ucuz bir tane tişört alıp giyiyoruz. Bunu çok da sorun etmiyoruz. Dediğimiz gibi şu kadar eşyanın içinde ikimize ait olan tüm eşyalar bunun içinde. Şimdi gelelim yatak kısmına. Ee, bu gezide e, motosikletimize yüklerken tulumlarımızı almadık. Aslında eksi on beş tulumlarımız var ama çok yer kapladıkları için ve römorkumuzu taşımak istemediğimiz için böyle bir battaniye aldık. Bu çok böyle size havalı, çok büyük gibi gelebilir ama aslında öyle değil. Bu sıkıştırıldığında gerçekten ne kadar küçük alanlara sığdığına inanamazsınız. Hemen altında yatağımız, şişme yatağımız patlamasın diye bir yatak matımız var. İki tane yastık kılıfımız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kadınlar kamptan korkmanıza gerek yok. İstediğiniz sterilliği istediğiniz gibi sağlayabilirsiniz. Zaten çadırların artık fileleri var. Yani iki tane pencereli filesi var. Üzerine başka bir kapısı daha var. Dolayısıyla börtü böcekten de korkmanıza gerek yok. Bu keyiften mahrum kalmanızı bu yüzden istemem. O yüzden bakın ben de yastık kılıflarım, çarşafım, her şeyim burada. Şişme yastıklarım, yani bunlar da indiğinde görüyorsunuz ne kadar küçük bir yer kapladığını. Herhangi bir kamp malzeme, malzeme dükkanından bunları çok rahatlıkla edinebilirsiniz. Burada anlatmadığım bir şey kaldı mı diye bakıyorum. Ha, olmazsa olmazlarımızdan biri dediğimiz gibi ne olursa olsun görüntülerimizi her akşam çektiğimiz bütün görüntüleri aktarmamız gerekiyor bilgisayarlara. Dolayısıyla birçok yerde ya tekli priz oluyor ya da pansiyon bile olsa maksimum iki priz oluyor. Biz bunu aldığımızdan beri inanılmaz derecede rahat ettik. Bütün şarjlarımızı, çünkü yediden fazla sanıyorum elektrik eşyamız var, şu an net sayı veremeyeceğim ama hepsini bununla bir gecede şarj edebiliyoruz.
Böyle bir çantamız var. Çantanın içini böyle çok açıp anlatmayacağım size ama bütün kablolarımız, şarjlarımız, kamera, e, ışıklarımız hepsi burada, bunun içinde. Dolayısıyla hem ararken zahmet çekmiyoruz hem de taşırken zahmet çekmiyoruz. Burada bir manuel pompamız var. Biz bu gezide elektrik olmayan yerlerde de kamp yapacağımızı bildiğimiz için bunu tercih ettik. Aslında elektrikli pompalar da var, prize takılan şarjlar da var. Ama biz bunun için, bu gezi için bunu tercih ettik. Diğerleri bundan daha küçük zaten, emin olun. Ee, elektriksiz ortamda bile yatağınızı şişirebilmek için pompamız var. Hemen geçelim bu tarafa. Bak, burada bir şey kalmadı diye görüyorum. Malum olmazsa olmazımız çadırımız. Bu kampta artık hem aydan dolayı gece hala e, serin olduğu için bu çadırımızı tercih ettik. Gördüğünüz gibi zaten bu çadır üç kişilik bir çadır. Hatta bize rahat rahat yetiyor. Olmazsa olmazımız şişme yatağımız. Biz bunu yaklaşık yedi yıldır kullanıyoruz. Gerçekten emektar gibi bir şey oldu. Şişiriyoruz yatağımızı çok rahat ev, ev konforunda çarşafımızı, kılıflarımızı da geçirdikten sonra rahat rahat keyfimize bakıyoruz. İki tane sandalyemiz var. Yani bunlar gerçekten çok güzel sandalyeler. Hem e, yer kaplamıyor hem de açıldığında ensenize kadar e, rahat rahat dinlenmenizi sağlıyor. Birazdan girdiği yeri gördüğünüzde de inanamayacaksınız. İki tane de sandalyemiz var. Geçelim mutfak kısmına. Yani işin asıl mutfak kısmı <laughs> Instagram'da o kadar çok yorum geldi ki abla onu nereye sığdırdın diye. Tencerem var, tavam var. <laughs> Kasımpaşalıyım havam var diye giriş yapmış olayım. Tenceremiz var, tavamız var. Efendime söyleyeyim çaydanlığımız var. Biliyorsunuz Özgür'ün huyunu asla çaysız duramaz. Çaydanlığın içinde kaşıklarımız, çorba yaparsam diye kepçemiz. Ben ne yapıyorum? Bunun içerisini değerlendirmek için kahvedir, çaydır, gördüğünüz gibi bütün malzemeyi bunun içine koyabiliyorum. İçine rahat bir haftalık bize yetecek olan çayıydı, kahvesiydi vesairesiydi sığıyor buraya. Sen çok çay içersin biliyorsun. Oradan öyle sessiz sessiz kameranın arkasında <laughs> duruyorsun ama acayip çay içiyor arkadaşlar bu arada. Ama dediğim gibi bu çaydanlığın içine bize rahat bir hafta yetecek kadar e, çaydı, kahveydi e, tek kullanım olarak sığıyor. Kepçem var demiştim. Mesela bak bu o kadar kostak bir şey ki. Şöyle katlıyorsun. Bunu da bunun içine koyuyorsun. Bunun dışında yumurta yaptığım zaman ya da kızartma vesaire yaptığım zaman, ahşap kullanmak istediğim zaman bunu kullanıyorum. Çok pratik bir şey. Bu da buraya giriyor. Ben Yemek yerken, kahvaltı yaparken falan çok böyle plastik sevmediğim için yanıma bunları aldım bu sefer. Ama tabii mecbur kaldığımızda onu da yapıyoruz. Bizim böyle ikili bunları tabak olarak da kullanıyorum. Salata yaptığımda da kullanıyorum. Bunları bu şekilde ittirdiğimde kapanıyor. Ve taşırken de bunun içine bir sürü şey koyuyorum. Koyduklarım ve bunu birbirine kapatıyorum. Zaten birazdan göreceksiniz. Bak bu araya karışmış. Bu benim olmazsa olmazım. Bu mutfak değil tabii ki. Bu tamamen kişisel bakım benimle ilgili saç düzleştiricim. Şöyle ayırıyorum, geldiğimde oraya anlatacağım. Evde böyle kutularım vardı. Birinin içinde çay, birinin içinde şeker, birinin içinde kahve var. Ee, yedek olarak. Bunlar koku almıyor, su sızdırmıyor. O yüzden çok kostak. Lambalarımdan bir tanesi araya karışmış. Pul biberim, kahvem, Türk kahvesi, zeytinyağı, bıçaklarım. Her şey mini boy arkadaşlar. <laughs> Islak mendilim. Bunlar da karışmış ama kişisel bakım için parfümlerimiz. Bir tane şöyle bir bıçağım var. Ben bunu çok seviyorum kamp alanlarında. Hem her yere sığıyor hem de bütün işi görüyor. Bakayım, evet, tüpümüz bu olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi. Bu acayip kullanışlı bir gaz. Yani bir hafta bize iki kişiye çok rahatlıkla yetiyor. Ben bunu ikiye bu şekilde ayırıyorum. Bunun kapağını tabii kaybetmiyorum. Kapağını kapattıktan sonra istediğim her yere sığdırabiliyorum. Birazdan zaten göreceksiniz. Cezvemizden tutun da Türk kahvemize kadar her şey var. Kupalarımız bile. Ve olmazsa olmaz, hep bahsediyoruz. Özgür de bana bu konuda çok takılıyor biliyorsunuz. Dileğin bir sürü diye. Saç kremimiz, gül yağıma kadar makyaj temizleme suyu, saç spreyi, parfümlerimiz, makyaj malzemelerimiz, pamuklarımız, saç tokalarım, makyaj aynam. Bunu da Mısır'dan almıştım seyahatlerimizden birinde. Ve e, kişisel hijyenlerim için bakın böyle bir sabun taşıyorum yanında. Bu çok güzel bir şey. Küçükken çocuğu, e, çocuklarda çok görürsünüz. Ben bunu kamplarda kullanmayı çok uygun buldum. Acayip de kullanışlı bir şey. Burada küçük bir makyaj çantam var. Bu makyaj çantasında bana ihtiyacım olan her şey var. Ve bütün bu malzemeler makyaj çantamın içine gir, giriyor ve bana acayip bir kolaylık sağlıyor. Gördüğünüz gibi. Hepsini bir çantanın, bu kadar küçük bir çantanın içinde motosikletime koyabiliyorum. Şimdi gelelim asıl mevzuya. Saydığım, bakın anlatıyorum, yirmi dakikadır dilimde tüy bitti. Bu kadar malzeme. Bu motosiklete sığar mı? Evet, sığar mı dedik. Bakalım nasıl sığıyor. Gördüğünüz gibi bunların hepsini Aslında motosiklette eskiden çok şey bulamazdık ama şimdi artık her şey var arkadaşlar. Bakın bütün mutfak tencere takımı, tencere takımı benim çeyizimden. Bunun içine sığıyor. Çok da güzel bir kılıfı var. Şöyle. İşte mutfak malzemelerimiz bu kadar. Bunu şöyle koyalım. Tüpümüzü de koyalım. Gelelim şuna. Az önce söylemiştim zaten. Kaşıklarım. Bunlar çok ses yaptıkları için bu şekilde buraya koymayı tercih ediyorum. Tuzumu da bunun içine koyabilirim. Bakalım başka neler koyabiliriz. Islak mendilimi bunun içine koyabilirim. Bıçaklarımı, çakımı bunun içine koyabilirim. Sabunumu yanıma alacağım, o kalsın. Evet, bunlar bence yeterli. İşte bir e, tabak içinde aslında bir sürü şeyi koyabildik. Şimdi gelelim bunları motosiklete nasıl yüklüyorum. Bu kutu buna tam oturuyor. Tam dibinde. Şimdi başlıyorum bardakları yüklemeye. Tüpü de alayım şöyle. Şurada bardaklarımı çok sevdiğim için yıpranmasınlar diye filelerim var. Ben bunu daha önce bir içecekle beraber almıştım galiba. Oradan söktüm. Burada kullanıyorum bu şekilde. Hem birbirine çarptığında bardağım çizilmiyor hem de ona bir zarar gelmiyor. Kahvemi de içine koydum. Bu şekilde koyuyorum. Fincanlarımız. Bakın aslında kahve, büyük fincan, küçük fincan hepsi küçücük bir yerde. İstiflemek bir sanattır arkadaşlar. <laughs> Kampçılar bunu Türk kahvesi çok iyi bilirler. Bir yer bırakmam lazım. Bir tek en büyük en büyük şişem bu. Normalde bu şişeyi almazdım ama böyle biraz aceleye geldi. Böyle bir şey taşıyorsam eğer, bunu ben kullandım az önce. Temiz olduğundan eminim. Yağı sızdırmasın diye bu şekilde bir kapak yapıyorum. Çok güven vermedi gibi geldi de. Heh, şimdi aldı. Evet. Şunu da şöyle bıraktım. Ve boşlukları artık. Şunu da şöyle.
Yerleştirdim. Bakın. Bunun sadece kapak kısmı dışarıda kalacak. İki taraftan fermuarlı bir çanta bu şekilde sığdırıyorum. Ve arka çantada birazdan yerini alacak. Evet. Masamız toplanmaya başladı bile. Bunlar sırt çantamıza girecek. Hemen onu da yerleştireyim. Evet, böyle cam eşyalar taşıyorsanız bunlar acayip arkadaşlar, kullanışlı. Bunlar sırt çantasına. Bunlar yollarda kullandığımız bizim kişi e, kendimize ait termoslar. Yolda oturuyoruz bir köy kahvesinde çay içiyoruz ama köy kahvesindeki çayı çok beğendiysek ya da kahveyi bunları alıyoruz, e, motorda yanımıza alıyoruz. Asla sızdırmıyorlar. Sırt çantamızda her zaman elimin ulaşabileceği bir yerde olmasını tercih ediyorum. O yüzden sırt çantamızda duruyorlar. Sürekli anlık kullandığım küçük, e, ne deniyor buna?
Powerbank.
Powerbank. Küçük powerbank'im. Telefonumu şarjı azaldığında bununla şarj ediyorum. O yüzden onu da yanımda alıyorum. Yol kenarlarında sabunumu da kullanmak istediğim için onu da çantama yerleştirdim. Masa boşaldı gibi ya. Bir şey kalmadı sanki. Bu da sırt çantasında, onun da bozulmasını istemediğim için. Evet, bence mutfak kısmı bitti. O gördüğünüz koskoca masa işte buraya sığdı. Ve gelelim aslında en çok merak edilen şeye. Bunlar bizim <clears throat> yan çanta üstü çantalarımız. Ee, su geçirmezler. Şimdi bunların içine nasıl yerleştiğimi göstereceğim. Şu poşetlerimi şöyle koyayım. Evet, az önce demiştim ya şu küçücük sandalye nereye sığıyor diye. Gerçekten ben de ilk denediğimde inanamamıştım ama çok kolay sığıyor. Sen, çantaların birini benim birini Özgür'ün olduğunu hayal edin. Aslında öyle değil de işte. Böyle yerleştiriyoruz. Sonrasında poşetlerimiz bunun için var. Altına şöyle yapayım. Yastık kılıflarım. Şöyle. Çarşafım. Bunu buraya koyalım. Evet. Sonrasında ayakkabılarımızı koyacağız. O yüzden poşetimizi açıyoruz.
Bu poşetleri sonrasında kamp alanından ayrılırken e, mıntıka temizliği yaptıktan sonra çöpleri toplamakta da kullanıyorum. O yüzden hışır hışır olacak biraz ama yanımızda taşıyoruz. Şöyle. Bu Özgür'ün çantası olsun. Yani hem ayakkabıların ezilmesini istemiyorum hem de böyle daha kullanışlı oluyor. Ütüyü de şöyle şu ucuna yerleştirdim. Bunu güneş gözlüğümüz sırt çantasına koyacağım. Çünkü her an kullanıyoruz. Bu şekilde kırılmasını istemediğiniz, yırtılmasını istemediğimiz şeyleri ben tam bu ense noktasına koyuyorum çantanın. Çünkü orası bükülmüyor ve kapandığında da tam hizasında kalıyor. Defterimi buraya, kitabımı da bir diğerine koydum. <clears throat> Pardon, şu tarafa. Şöyle. Evet, böylelikle hiçbir şekilde kırılmayacak ve hasar görmeyecek. Kafa lambamız ayakkabımın içinden çıktı, <laughs> gördün mü? İşte böyle istif sanatını bilmek lazım. Hemen ayakkabılarımı da diğer poşeti de yayalım. Bence artık o motosiklete sığabileceğime inanıyorsunuz bu kadar şeyden sonra. Siz kamp yapıyorsunuzdur mutlaka. Kamp yaparken en çok neyde sıkıntı çekiyorsunuz? Vallahi öğrenmeyi çok isterim. Yorumlara yazar mısınız? Bir yandan da belki bize de ilham olacak şeyler çıkabilir. Yine kaybetmemek adına şöyle spor ayakkabımın yanına koyduk. Evet, yastıklarımız zaten yer kaplamıyor demiştim. Onları da hemen şöyle altta ayakkabının kenarında kalan boşluğa koyuyorum. Ve neredeyse tamam oluyoruz zaten. Hatta şunu şöyle çevirebiliriz. Daha mantıklı olur. Evet. Bunlar bununla takım. Bu şöyle masa örtümüz. Ya her şeyimiz var. Ben daha ne diyebilirim? Masa örtümüzü de şöyle atalım kumaşın altına.
Şimdi işin şey tarafı bana geliyor, değil mi? Artık pası bana atacaksın artık anladığım kadarıyla. Çünkü çan
Atacağım artık, atmalıyım.
çantalar doldu. Artık işin motora yüklenme kısmı kaldı.
Evet.
Artık kamerayı sana vereyim, ben artık yüklemeye geçeyim.
Evet, şimdi yardımcı erkek oyuncu olarak Özgür'ü sahneye davet edeceğim.
<laughs> Evet, Dilek artık topu bana attı. Yani biz aramızda şöyle bir e, görev paylaşımı yapmıştık aslında en baştan beri. İşte bu çantaların iç düzenlemeleri Dilek'te, yüklemeler bende. Yani motora yüklenmesi işi bende ve onun organizasyon işi bende. Şimdi biz de motorumuzda biliyorsunuz üç tane metal çantamız var. Ama onun dışında iki tane yan koruma çantamız var ve e, koltuk altındaki çantalarımız var. Ön taraftaki çantaları biz daha çok teknik ekipman için kullanıyoruz. Yani bir arıza vesaire olduğunda pensemiz vesaire tornavidamız için kullanıyoruz. Şimdi yavaş yavaş yüklemeye başlayacağız. Üçlü metal çantanın sağ tarafı egzoz oyuntusu yüzünden çok fazla kullanım alanı yok biliyorsunuz. O yüzden dijitalleri oraya yerleştireceğim.
Hemen veriyorum dijitalleri.
Hemen ver bana.
Hemen veriyorum.
Hemen ver dijitalleri.
Hiç beklemiyorum.
Yani çantanın bir tanesi size böyle güzel görüntüler çekebilmek için full dijital. Bilgisayar ve dijital ekipmanlar aslında çantanın bir tanesini komple yok ediyor ama maalesef bunu yapmak zorundayız.
Diğerlerini hemen vereyim.
Evet, onları da alayım.
Bitmiyordu, bitmiyordu. Kameralar.
Kameralar şimdi lazım değil buraya.
Tamam. O zaman şöyle bırakıyorum şimdilik.
Evet. Şimdi öncelikle bunları da ciddi koruma altında tutmanız gerekiyor. Biliyorsunuz yağmur çamur yolun ne getireceği belli değil. Bir, bir tane daha dijitalim vardı benim. Ha, altındaymış, tamam. O yüzden metal çantalara özellikle koyuyorum ki yağmurdan çamurdan da koruyabilelim.
Ya bir de bazen şey oluyor ya, hani bazen üç günde bir pansiyonda falan kalıyoruz. Güvenlik açısından da kilitli çantalarda kalması önemli oluyor.
Evet, şöyle yapalım görünsün diye. İşte dijitaller buraya tam oturdu. Şöyle.
Hatta biraz boş bile kaldı.
Yani buraya eğer sığamazsak, ya sığamayız değil, sığarız da bir şekilde. Ama boşlukları değerlendireceğiz yine de. Çünkü her beş santim bile çok değerli şu anda. Evet. Arka çantanın, yan çantanın bir tanesi tamam. Şimdi bu çantayı komple şey diye kullanıyoruz biz. Kıyafet çantamız aslında. Kıyafet çantamızı da alayım. Hop. Bu kıyafet çantasını da burada kullanıyorum. At.
Açılmasın diye verdim, yoksa katlamak için çok zahmet çekecektin.
Bunu buraya mı koyacağız?
Yani gelirken orada geldi.
Tamam.
O sebeple oraya verdim.
Şimdi burada kapakta da bir boşluğumuz olduğu için burayı biraz şişirebiliyorum. Onda sorun olmayacak. Hatta Dilekçim bence bir tane mont verebilirsin bana buraya.
Evet. Montlarımızı saymadık.
Yani motosiklet montumuzun dışında tabii kampta otururken bizi koruyabilecek montlara da ihtiyacımız oluyor.
Şöyle vereyim size.
Geceleri bazen soğuk oluyor. Bunu da buraya sıkıştıracağım çünkü bu boşluğu kullanmam lazım.
Burası da tamam. Şimdi o mont, evet.
Diğer montu atıyorum sana.
O montu da e, bence o tarafta dijitalde bir boşluk yerimiz vardı ya. Oraya sıkıştırabilirim.
Ben bilmem, sende. Oy sende.
Evet, buraya da çözebiliyoruz.
Şey gibi değil mi ya, sihir gibi. Böyle atıyorsun Noel Baba'nın çuvalı gibi kayboluyor.
Evet, şimdi sıra depo üstlerine geldik mi?
Evet, bir şey kalmadı neredeyse.
Vallahi geldik. Hop. Şimdi depo üstlerimiz bizim hayat kurtardı resmen. Bunları da metal çanta kullanıyorsunuz. Metal çantanın köşeleri takmak için uygundur. Onun için yapılmış zaten aslında. Bir şey bağlamak için. Biz de onu ölçtük, biçtik, Eyüpto'ya gönderdik. O bize buna uygun, hatta yükseltilebilir yan çantalar yaptı. Çanta üstü çantalar yaptı.
Benim için de harika kolluklar seyahatte. Tam bir koltukta oturuyormuşum böyle.
Mercedes'te gidiyor. <laughs>
Bir e, prenses edasıyla yol alıyorum yollarda.
Prenses edasıyla. Bunlar çok ağır malzemeler. İşte Dilek anlattı ya, küçük küçük malzemeler kullanıyoruz. Çok ağırlaştırmamaya çalışıyoruz. Çünkü bazen asfalt yoldan çıktığınızda denge gerçekten ihtiyaç oluyor. Ciddi dengeye sahip olmanız gerekiyor. O ağırlıkları iyi dengeleyeceksiniz yani. Evet. Diğerini de takalım. Yan çanta montajımız da tamam. Şimdi sıra geldi arkaya. Arkada çadırımızı ve yatağımızı monteleyeceğiz. Yükleyeceğiz. Bunun için tabii ki bağlama aparatı kullanmak zorundayım. Evet, arka çanta da tamam. Şimdi son dışarıda kalanlarımız şu. Bu bizim <laughs> Dilek söyledi, olmazsa olmaz. Koltuk altındaki çantalarımızın bir tarafında stickerlarımız var. Çünkü gittiğimiz yerlerde çok fazla sticker isteyen arkadaşlar oluyor. Onlara sticker götürüyoruz. Bir tarafına da bunu mutlaka koyuyoruz. Bu her yerde hayat kurtarıyor. Bakayım nerede? Burası mıydı? Evet, burası. Bunu da buraya uygun şekilde katladığın zaman, topladığın zaman bunu da buraya sığdırabiliyoruz. Ne yapıyormuşuz? Sığdırabiliyormuşuz. Evet, şimdi Dilek'in mutfağını ben deviriyordum.
Mutfağımı yıktın, evimi barkımı <laughs> yırttın.
Ve ikisi kaldı artık. Ve Dilek'in sırt çantası. Onlar çabuk ve acil işler olduğu için, lazım olabilen şeyler olduğu için onları da arkaya koyacağız. Kapatabilirsin. Oo bak, on numara kapattık şimdi. Dur bir dakika, kapanmadı ha.
Çak!
Evet, vaziyet bu. Ee, iki tane piknik masası üstündeki malzemeyi motosiklete sığdırdık.
Çok şükür. <laughs> Yine bugün de bir zaferin üstesinden geldik.
Evet. Biz artık yola çıkıyoruz. Çünkü buradan e, şu anda Aladağlar'dayız. Aladağlar'ı, e, Aladağlar Milli Parkı'ndayız. Şimdi Aladağların içerisinden geçip Kapuzbaşı ve Küp Şelalelerine doğru gideceğiz. Motosikletle kamp yapmak çok keyifli. Her zaman söylüyoruz. Uzun yol yaparak e, gördüğünüz güzel manzaralarda kamp yapmak harika oluyor.
Yani işin özü biraz akışına bırakmak gerekiyor. Gerçekten kervan yolda düzeliyor. Dolayısıyla gittiğimiz yerlerde hem bu manzaraları doyasıya yaşamak için herhangi bir şey, e, tabii ki bir sürü aksilik olabilir. Hiçbir şey dert etmiyorsunuz.
Aynen öyle.
E, gerçekten akışında devam ediyorsunuz.
E, videonun sonunda sizden bir ricamız var. Siz de e, kamp önerilerinizi, kamp tiyolarınızı, e, belki bizim atladığımız bir şey vardır, onları lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. E, ya da merak ettiklerinizi sorun. Biz de size tek tek cevap vermeye çalışıyoruz.
Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve yorumlarda bizimle buluşmayı unutmayın. Yeni bölümde görüşmek üzere.
Görüşürüz. Keyfini çıkartın.